Gelebilir miyim?
Gel. Gel.
Televizyonda seni gördüm.
Kızdı mı?
Niye?
<laughs> İşte oğlum olmadığını orada kesinleştirdim ya.
Dikkatimi bile çekmedi. Sonlara doğru izledim.
Rol yapmıyordum.
Fark ettim.
Ali bak ben...
Kendini anlatmana gerek yok biliyorum. Sen de ben de bu travmayı atlatamadık. Görüyorum.
Peki o zaman aramızda bir şeyler düzelir mi?
Bunu hiç düşünmedim ya. Ben başka bir şey konuşmaya geldim buraya.
Ne konuşmaya geldin?
Kimden isteyeceğimi bilemediğim bir şey istemeye geldim ben.
Benden de isteyemeyeceğin bir şey mi?
Özellikle senden.
Neden benden istiyorsun o zaman?
Çaresizim. Çaresizlik deyince de aklıma sen geldin.
İste.
Bak ama bana güveneceksin ve hiçbir şey sormayacaksın. Bunu yapabilir misin?
Sana söz vermemeye kendi içimden karar verdim ama başaramıyorum bunu. Deneyeceğim.
100.000 lira istiyorum nakit. Hemen şimdi.
O konuşmayı yaparken ben gayet ciddiydim. Silahı göğsüne dayadığın o an gözümün önünden gitmiyor. Sen hiçbir zaman çaresiz değilsin. O sonunu izlediğin konuşmadan çıkaracağın ders bu. Eğer bir gün para değil de benden baban olmamı isteyecek olursan ben burada olduğum yerde duruyor olacağım. Seni bekleyeceğim.
Ödeyeceğim, teşekkür ederim.
Evet, artık söyler misiniz? Kim benim peşimde? Kimden kaçıyoruz?
Evine dönemezsin.
İyi de beni burada tutamazsınız.
Sen de oradaydın değil mi?
Ne?
Haluk'a yardım eden sendin değil mi? O gün o kulübede, Güneş'e.
Ben artık gidiyorum.
Otur yerine!
Benim Haluk'la bir anlaşmam var. Ben o anlaşmaya sadığım, eğer sorun buysa...
İğrençsiniz. İkiniz de iğrençsiniz. Yüzüne bakarken midem bulanıyor. Nasıl yaptın bunu ha? Haluk sana para mı verdi? Bu yüzden mi sustun?
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Otur dedim. Öyleyse bunu dinle.
Ben ona ikimizin de hayatını mahvedecek bir şey yaptım ben. İçeri girdiğimde kendinde değildi. Gözleri bağlı. Yatıyordu orada öylece.
Zafer. Ben çok, çok kötüyüm. Ne yaptın bana Zafer?
Aşıktım ben. Ben çok kötü bir şey yaptım ben. Çok kötü bir şey yaptım.
Bunlar Haluk'un itirafları. Şimdi sen anlatacaksın.
Bunca zaman Güneş hep o günün suçlusu olarak beni gördü. Hep anlatmak istedim ama korktum.
Teşekkür ederim.
Ona en büyük kötülüğü yapan adamla evlendi Güneş. Haluk yaptı. Her şeyi o yaptı. Duymak istediklerini duydu mu? Bu muydu?
Bunu nasıl yaparsın? Nasıl yaparsınız? Siz insan bile değilsiniz.
Bana ne olacak?
İkizler Haluk'un kızları mı? Cevap ver! Aşağılık yaratık, cevap ver!
Ben yıllarca Güneş'e elimi sürmedim.
Anlaşıldı. Haluk'un kızları. Haluk bunu biliyor mu?
Bilmiyorum.
Burada kalacaksın. Kimseyle görüşmeyeceksin. Ben söylemeden nefes dahi almayacaksın. Aşağılık yaratık.
Lanet olsun.
Eyvallah.
Alo. Alo, geldim ben.
Çok geç kaldın Ali Mertoğlu.
Hayır, geç falan kalmadım. Benzinim bitti. Yarım saat geç kaldım. Neredesin? Hazırım ben, gel.
Çok geç.
Ali! Ali imdat! Yardım et bana!
Selin! Selin! Tamam bak yalvarırım dokunma ona, tamam mı? Bir şey yapma. Paran elimde, gel al.
Tamam. Orada bekle.
Tamam, bekliyorum.